Among Us'ın bu turunu kesinlikle kazanacağım. Ben de elimden geleni yapacağım. Kızlar, geç oldu. Telefonları kapatın ve uyuyun artık. Pardon, tamam. Hena, başardın. Hadi gel. Vay canına, yüzümü ve kıyafetimi seçebiliyorum. Şunu alayım ve sanırım bir de şunu. Tamam, bu iyi görünüyor. Bu da son, çok farklı görünüyorum. Bir dakika, bir dakika, kıyafetini değiştirmeden gitme. Haklısın, sanırım şu olur. Ben kırmızı olacağım. Hadi şuna başlayalım. Ah, bu tur başlayacak mı artık? Ah, selam millet, biz geldik. Birimiz imposter olacak. Ah, sanırım kimseye güvenemeyeceğiz. Görevlerimize bakalım. Vay canına, amma da çok. Öf, çöpü çıkarmaktan nefret ediyorum. Hadi iş başına, herkese iyi şanslar. Bakalım hele. Hey, şu kablolara bak, bu kesinlikle bir görev. Aa, bu ikisini niye birleştiremiyorum? Ah, eminim bu panelin bununla bilgisi var. Buldum ama şu kablolara bak. Karma karışık. Bunu nasıl düzelteceğim? Hadi aptal kablolar, işi bu kadar zorlaştırmayın. Hiçbir işe yaramıyor. Bu imkansız. Ah, ben de dolanıyorum. Hadi. Ah, şu kablolara bak. Belki de görevlerden biri budur. Sanırım bunu çeksem iyi olacak. Ah, geldikçe geliyor. Sanırım bunu bir yere götürmem gerekiyor. Pekala, ekstra kabloyu da aldım. Görevi şimdiye kadar tamamlamam gerekiyordu. Buralarda bir görev olmalı. Aa, bir kablo. Tamam, bu kadarı yeter bence. Kesiyorum. Hey, kablo dışarıya kadar gidiyor. Ha, işte ucunu buldum. Aa, başka bir kablonun ucunu daha buldum. İkisi birleşecek gibi durmuyor ama. Belki de diğer kabloları da kullanmalıyım.
Oh, tamamen sıkıştım kaldım. Ah, selam kırmızı. Ben de bu görevi tamamlamaya çalışıyordum. Vay canına, burada amma çok kablo var. Mavinin kafasının karışmasına şaşırmamak gerek. Aa, selam kırmızı. Kabloları bağlamaya yardımcı olsun diye şunu getirdim. Ay, burada olduğunu hiç fark etmemiştim sarı. Bir dakika, sanırım bir taneden daha fazlası lazım. Evet, çok zekice. Belki de bir tane daha. Ne zararı olabilir ki? Eminim bu kablo bir yerden geliyordur. Ah, daha fazla çekemiyorum. Sanırım geri dönsem daha iyi olacak. Sarının da dediği gibi daha fazla olması daha iyi. Hey! Pekala, hadi bunu takalım. Ah, yeşil ölmüş. Ah! Aptal görev, bunu kimse yapamaz. Ah, hey, ışıklar. Başardım, görevi tamamladım. Of! Ah! Uyarı, uyarı, ceset bulundu. Ah, o korkunç ses de ne? Kahverengi, sakın ona benden önce basmaya kalkma. Kahverengi hile yapıyor, kabloları kaçırıyordu. Sarı yeşili öldürdü, cesedi gördüm. Bilemedim. Bunu atlıyoruz. Elimizde yeterli bilgi yok. Öf şapşallar. Imposter hepsini yenecek. Pekala, görevlerimize geri dönsek iyi olacak. Vay canına, burada ne kadar çok çöp var. Bu görev sonsuza kadar sürecek. Çöpleri halletmeye hazırım. Kim çöpleri böyle yere atar ya? Neyse, hayalet olarak en azından çöp toplamam gerekmiyor. Gidip orada daha fazla çöp var mı diye bir baksam iyi olacak. Mavi süpürgeyle bayağı iyi gidiyor. Aptal çöp, bütün gün kokusu burnumda kalacak. Ama bu çok sıkıcı. Muz kabuğu kahverenginin ayağının dibinde. Acil durum toplantısı. Kahverengi hile yapıyor. Çöpleri topluyormuş gibi yapıyor. Ben size demiştim, yeşili öldüren o. Imposter o demek ki. Hayır. İşte kahverengiye 2 oy daha. Kusura bakma kahverengi. Çok puan kazandılar. Sen de oyundan çıktın. Ama bu haksızlık. Hayalet olmaya hoş geldin. Herkese aferin. Kesinlikle doğru tercihi yaptık. Pekala. Sanırım onlara şunu vermeliyim.
Bir dakika, onu açmadan önce biraz heyecanlı müzik lazım. Sanki açması zor gibi. Sadece şu zarfı açmalıyım. Çok gerilimli. Zor dayanıyorum. Dur, yardım edeyim. İkimiz açabiliriz bence. Her an açılabilir. Her an, her an. Bana verin şunu ya. Cidden ama. Tek yapmanız gereken şunu yırtmaktı. İşte bakın, hiç zor değil. Yanılmışız. Elsa mürettebattanmış. Bu da demek oluyor ki birimiz impostor. Acaba impostor hepsini yenmeden kim olduğunu bulabilecekler mi? Hayalet olmak eğlenceli aslında. Hiç görev yapmanız gerekmiyor. Alır mısın? İnanamıyorum. Pekala. Bu görevleri tamamlayabilirsek impostor'u yenebiliriz. Bu kolay bence. Sadece kodu girmek gerek. Ha, kod doğru değil mi? Şuna bir bakayım. Ne? Burada bir sürü kod var. Pekala, sanırım şunları girmeye başlamalıyım. Bu biraz zaman alacak tabii ama neyse ki en azından kolay. Pekala, ortalık sakin, odaya girebilirim. Tamam, işte görevi tamamlamam için bana bir fırsat. Tek gereken kimliğimi okutmak. Çok kolay. Ha, işe yaramadı. Tekrar deneyeyim. Ha, yine olmadı. Bu ne ya? Belki de daha hızlı yapmalıyım. 1, 8, 7, 6, 5, 4. Yok. 2, 5, 9, 7, 8, 4. Aa, bir dakika, o neydi? Ha? Bu çok saçma. Bir kartı okutmak bu kadar zor olmamalı. Belki de ileri geri çekmeliyim. Ay! Elmamı düşürdüm. Gel bakayım buraya. Aa, aklıma bir şey geldi. <laughs> Logonun aynısını yaptım. Hey, aslında belki de elmanın yardımı olur. Pekala, bağladım. Bu kesinlikle işe yarayacak. Ve çek. Bu şaka mı ya? Hey Mavi, gerçek koda sahip olsan bu görev daha kolay olabilirdi. Evet, imposter benim. Yeşil bıraktığım sahte kabloyla uğraşırken ona gizlice yaklaştım.
Ama kahverengi beni neredeyse yakalıyordu. O yüzden sonra onu halletmem gerekti. Görevini iyi yapamadı. O yüzden onu hile yapmış gibi göstermek kolay oldu. İşin iyi yanı hepiniz onu oyundan çıkarmak için oy kullandınız. Ve elbette gerçek kodun yerine sahtesini koymak çok kolay oldu. Bunun seni yanına gizlice yaklaşacağım kadar oyalayacağını biliyordum. Güle güle mavi. Hey, biliyor musun? <gasps> Hayır, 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 hayır. Mavi demek oluyor ki... Kırmızı, Hena. Bunu görmeni istemezdim. O sen olamazsın, olamaz. Üzgünüm Hena. Sarı kazanmalı. Çabuk bitir o zaman. Güle güle ve yolun açık olsun kırmızı. Evet, başardım. Hena, uyan, ağlıyor musun sen? Ah, sadece bir kabusmuş, bin şükür. Peki, bak. Among Us oyununu kazandım. Imposter bendim ve hepsini yendim. Yanlarına yaklaştığımı fark etmediler. Aa! Sarının imposter olduğunu anlamış mıydın? Yoksa başka birinin olduğunu mu düşünüyordun? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.